Evet, merhabalar. Bugün MacBook'ta gıcık eden bir sorunu size anlatacağım. Bir de çözümünü göstereceğim. Başlıkta gördüğünüz gibi. Şimdi atıyorum ben şu Epic Games Launcher'ı silmek istiyorum. Bunu böyle yapıyorum. Taşıyorum buraya, çöp kutusuna atıyorum. Ama bu gitmiyor. Geri geliyor. Tekrar yapıyorum. Tekrar geliyor geri. İşte bunun çözümünü göstereceğim size. Uygulamalarda ne olmuyor? Şimdi Finder'a gelin. Buradan şimdi burada uygulamalar diyor, bakın. Uygulamalar diyor. Oraya tıklayın. Şöyle. Ondan sonra bir de burada tüm uygulamalarınız gözüküyor. Şimdi biz Epic Games Launcher'ı silecektik değil mi? Buradan hemen onu bulalım. Şuradan şöyle arama yapalım. Heh, şu. Şimdi bunu sürükleyip çöp kutusuna da atabilirsiniz. Bir de C M D, bir de delete tuşuna basabilirsiniz. Ben şöyle ya da şuradan çöp sepetine taşı diyorsunuz. Ben, ben bunu tercih ediyorum. Hani buradan belki yapamayabilirsiniz. Şuraya çöp sepetine taşıya basıyoruz ve gitti. Burada. Bunları da buradan boşalt diyelim. Ve uygulamamız silinmiş bulunmaktadır. İçindeki klasörler falan filan onlar da silindi. Uygulama silinince aynı tabletinizde ya da iOS telefon ya da tabletinizdeki şeyler, uygulamalar gibi bunda da öyle oluyor. Windows'taki gibi olmuyor. Evet, videomuz bu kadardı. Bu öğretici videonun da sonuna geldik. Kısaydı ve çok kolaydı. Neyse, hoşça kalın diyelim ve bitirelim.